Allah sizden razı olsun. Hep beraber olasınız. Bir yıl içinde torunumu görmek istiyorum.
Modern biri olman, sarı gibi güzel ve geleneksel bir elbiseyi mahvetmen anlamına gelmez.
Ben hiçbir şeyi mahvetmedim Bayhan. Biliyor musun, sarıyı giymek için çıkardığımda... Neyse boş ver. Anlatsam da inanmazsın zaten. Ama önemli değil. Sonuçta senin gibi insanların bir şeye inanması çok zor. Sabit fikirli oluyorlar. Ve ben senin hediyene çok saygı duydum Bayhan. Her gün sarı giyemezdim. Çok güzel tasarlanmış bir elbise diktirdim ben de. Ne zaman istersem giyebilirim.
Teşekkür ederim.
Yeter yeter. Bu sevgi dolu konuşmayı sonra yapın lütfen. Önce damat müstakbel gelini çiçeklerle donatacak, tamam mı? Hadi Asaf.
Evet abi, merasime başla.
Ah, şimdi zamanı geldi.
Aa, elektrikler gitti. Ne oldu? Çok karanlık.
Elektrikler mi gitti? Neden kesildi ki? Böyle bir anda elektrikler kesildi. İnanamıyorum. Çok karanlık.
Zoya, Asaf, iyisiniz değil mi?
Evet.
Evet.
Ben gidip bir bakayım.
Aa, evet, hatta ben de bakayım. Biliyor musun teyze, benim her konuda bilgim vardır. Elektrikle ilgili her şeyi bilirim. Biliyor musunuz, internette araştırdım. Fazla akım olduğunda ve alev alma ihtimali olduğunda kablolar erimek üzere dediğimiz zaman bütün bunlara akımın gitmesi deniyor. O yüzden ne olduğuna ben bakabilirim. Siz hiç merak etmeyin, tamam mı?
Vay canına, ne kadar iyi bir gelinim var.
Ben gidip Tenvir'e bir bakayım.
Evet, lütfen gidip bir bak. Ona bir şey olmuş olabilir.
Zoya, Tenvir'i bulabildin mi? Sorun değil, içeri gel lütfen.
Geldiğinizde çok sevindim, ha?
Anne, Tenvir'i bulamıyorum.
Anne, Tenvir'i hiçbir yerde bulamadım. Kim bilir nerede?
Temir. Anne, bence bir an önce bir doktor çağıralım.
Hayır abi. Hatırlasana. Doktoru görünce Tenvir ne kadar korkuyor. Doktor gelirse Tenvir daha kötü olabilir.
Şükürler olsun yaralar çok derin değil. Merhem sürersek iyileşir. Ona zerdeçal sütü getireyim ben. Hadi Necma. Zoya, ilacı hazırlamama yardım eder misin lütfen?
Teyze dinle lütfen. Teyze, Tenvir'in yaralarını gördün mü? Sence bu yaralar nasıl olmuş?
Belki de karanlıkta kayıp düşmüştür, ne olacak?
Hayır yenge. Kayıp düşerek böyle yaralar oluşmaz. Yaralarına bakınca biri ona saldırmış gibi gelmiyor mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.